Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Darbe girişimiyle ilgili flash sözler, artık hiçbir şey eskisi gibi. Değerli izleyenler, Rusya'da yaşananlar tüm dünyanın dikkatlerini oraya çevirmesini sağlarken ülkedeki darbe girişimi Türkiye'nin de bir numaralı gündem maddesi haline geldi. Rusya'da yaşananları Ülke TV canlı yayına katılan dış politika yazarı Mehmet Bayhan değerlendirdi. Dış politika yazarı Beyhan, Wagner lideri Prigojin'in Ukrayna Savaşı nedeniyle Avrupa'nın ekonomik yaptırımlarından bıkan halkın kendisine destek vereceğini düşünerek böyle bir girişime kalkıştığını ve halkta beklediği havanın oluşmadığını, bu yüzden uzlaşmayı kabul etmek zorunda kaldığını söyledi. Beyhan, Rusya'da artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek, Wagner'in başkanı Prigojin'in 20 gün içinde birkaç defa Rusya Savunma Bakanı'na ve Genelkurmay Başkanı'na çok affedersiniz, küfürlü video gönderdi. Buna rağmen hiçbir hukuki girişim başlatılmadı. Çok ilginçtir, Putin de bu duruma karşı sessiz kaldı. Öyle gösteriyor ki bu olaylar ilk etapta söylenebilecek nokta, Prigojin tek başına değil, Kremlin'in içerisinde ona destek veren, hatta teşvik eden bir takım güçlerin olduğunu gösteriyor. Bu da Rusya'nın içerisinde bir güç mücadelesinin başladığını gösteriyor. Bu mücadelenin nereye vardığını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.